İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral İstanbul Kampüsü R G B stüdyolarından herkese merhaba. Eğitim ve kariyer yolculuğuna dair konuşacağımız bu programda yapay zeka ve dijitalleşme sürecinin etkileriyle uluslararası kariyer imkanları hakkındaki sorulara değerli hocalarımız ile yanıt arayacağız. Konuğumuz Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Zeynep Şimşek. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok yoğun bir eğitim hayatı içerisinde olduğunuzu biliyoruz. Bize de kıymetli vaktinizi ayırdığınız için biz teşekkür ederiz.
Evet, çok çok büyük bir onur benim için de teşekkür ederim.
E, Hocam bugün hep kendi öğrencilerinizi anlatıyorsunuz. Bugün artık aday öğrenciler karşımızda, veliler, bazen rehber öğretmenler.
Evet.
E, Onlara sağlık hizmetleri alanındaki eğitimlerden bahsetmek istiyoruz. E, Sizlerin değerli bilgilerini almak istiyoruz.
Hı hı.
Ama şöyle başlayalım. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndaki bir eğitim neden tercih edilmelidir?
Evet, çok çok güzel bir soru. Hem de tam bu dönemde. Ee, şimdi sağlık hizmetleri ne demek? Bu çok önemli. Çünkü, e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulları yaklaşık yirmi yedi yıl önce kuruldu. bin dokuz yüz seksen üç. Ne oldu? O kadar hızlı bir gelişim ve değişim var ki artık yeni yöntemler geliştiriliyor ve tek bir insan bu işlerin hepsini yapamıyor. Dolayısıyla da Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu dediğimizde bir kere tanı, hastalığın tanısı var. Bir, bu hastalık nasıl bir hastalık, adı nedir? Bunun için tanı yöntemleri kullanılması gerekiyor. Örneğin tıbbi görüntüleme programımız bunlardan bir tanesi. Bütün vücudun görüntülerini nasıl elde edildiğini öğrenen bir program. Pato-, patoloji teknikerliği programı yine bunlardan biri, odyometri. Şimdi bunu niye söylüyorum? Ee, şimdi öğrencilerim bana, ben diyorum ki sen ne olmak istiyorsun? Sağlıkçı. Böyle bir şey kalmadı. Sağlıkçı, bizler bu programları yaptıkça artık şöyle demelerini bekliyorum. Odyometri teknikeri olmak istiyorum.
<laughs>
Tıbbi görüntüleme teknikeri. Ee, bunun da nedeni aslında tam da biraz önce söylediğin o dijitalleşmeler değil mi? Nereye gidiyoruz? O kadar hızlı bir değişim var ki bu meslekleri de yakalamak çok zor oluyor. O nedenle sağlık hizmetleri deyince bir kere hastalığa tanı konulması aşamasında çok sayıda e, programımız var. Üç tanesi mesela işitme, evet duyamıyor, duyamıyor ama buna bir tanı gerekiyor. Onun işitmesi hangi düzeyde? Ya da tabii öksürüyor ama öksürük akciğerin nesinden kaynaklanıyor gibi ya da kanser, bir dokuda bir tümör oluşmuş. Bu iyi huylu mu, kötü huylu mu? Patoloji teknikeri o dokuyu e, inceleme son aşamaya kadar getiren bir teknikerlik programı. O nedenle bir tanı boyutu var bunun. Bir başka tedavi. Hastalığa tanı konuldu. Sonra ne olacak? Tedavisi. Tedavi hep sağlık hizmeti deyince hekim, hekim işi hemşire. Hayır, öyle değil. Hekim bütün o görüntülemelere, laboratuvar sonuçlarına, hastasından aldığı öyküye göre bir tanı koyuyor. Vazgeçilmez orada teknikerleri var. Sağlık teknikerleri onun önüne veriyi getiriyor. Tedavi boyutu var. Diyelim ki böbrek yetmezliği ve artık vücut süzemiyor idrarı. O zaman diyaliz teknikerliği, bir tane tedavi hizmetlerinde örnek olsun diye söylüyorum. Ya da e, o hangi cihaz ona uygun, e, odyometri teknikerliği, yine tanıda mesela elektronör sinirsel bir hastalığı var ama gerçekten ne? Dolayısıyla bir tanı aşamasında teknikerlik programları var, tedavi aşamasında teknikerlik programları var ve rehabilitasyon aşamasında. O nedenle biz sağlık hizmetlerine baktığımızda benim hem de tam sırası gelmişken sağlıkçı olmak istiyorum deyince hemen web sayfasını açacaklar. Benim kişiliğim, ben nasıl bir iş istiyorum? Ben çok hareketli bir iş istiyorum, koşturmak istiyorum. O zaman ben onlara diyorum ki sen ilk ve acil yardım, paramedik ol, ambulansta koştur. Çünkü öğrencinin tercihini etkileyen üç ana unsur var burada. Bir kişilik yapısı. Biri diyor ki bana, hocam ben böyle çok konuşmayı da sevmiyorum. Öyle hastalarla. Ha, o zaman bak diyorum, tam da sana hasta uyurken onun beynini görüntülemek is. Ay çok güzel, adın hiç duymamıştım diyor.
Evet. <laughs>
Elektronörofizyoloji teknikerliği gibi. Dolayısıyla sağlık hizmeti bir tercih artık. Ve bizim öğrencilerimizin de yaklaşık yüzde altmışı şu anda tercih ederek geliyor. Hem de programını tercih ederek gel- geliyor. O nedenle şöyle düşünmeleri gerekiyor. Evet, zaten kader yüzde on gibi bir grubumuz şu anda.
Ya tesadüf, hani tesadüfen geldim diyor. Ama yüzde doksanı artık gençler çok bilinçli, gerçekten kendi kişilik özelliklerine uygun, deneyimleri çok kıymetli. Mesela ben öğrencilerimle çok sık sohbet ederim. Bana hep bir yaşantısını anlatıyor. Babama kansermiş aslında, tanı yanlış konulmuş ve ben kendi kendime söz verdim. Öyle iyi bir laborant tekniker olacağım ki ben bu hatayı yapmayacağım. Deneyimler ve yardım duygusu o kadar önemli ki bazı insanlar, bazı gençler daha bilgisayar başında bir şeyler yapayım, yazayım, çizeyim, başka yani yetenekleri vardır. Bazıları daha farklı, bir yaralıya müdahale edeyim, bir hastalığın örneğin böbrek yetmezliği varsa ben onun diyalizini ya da ameliyathanede çalışayım, ameliyat ekibinin bir üyesi, cerrahi tedavide olayım, anestezi ekibinde hastayı uyutalım, ameliyathaneyi ameliyata hazır hale getireyim.
Bambaşka bir dünya. Evet.
Dolayısıyla sağlık hizmetleri dediğimiz çok geniş bir yelpaze ama burada da ben sağlıkçıyım, hayır ben sağlıkçı olmak istiyorum. Artık yaklaşık kırk beş meslek var. Hangisi, hangisi diyecek? Hemen sağlık, evet sağlıkçı olmak istiyorum. Web sayfasını açacak, başlayacak. Sağlık hizmetleri.
Ne var içinde?
Evet, anestezi teknikeri, ameliyathane teknikeri, diyaliz teknikeri, optisyen. Dün bir öğrencim bana öyle dedi. Hocam ben iç tasarım mimari istiyordum dedi. Sohbet ediyoruz öğrenciyle. Ama bir şekilde olmadı. Teyzem dedi ki dedi, ya sen bu çerçeveleri falan çok güzel tasarlarsın. Ben öyle opta-, optisyenliğin bir meslek olduğunu öğrendim. Dolayısıyla tercih, tercih olmalı ama tercihte hangi programda yine tercih olmalı.
Çok bilinçli bir tercih olmalı aslında bu, değil mi?
Evet, kesinlikle kişilik özellikleri. Ben devlette yani böyle bir sınava gireyim, o ne güzel gideyim bir hastaneye, kamu çalışanı olayım. Ee, yoksa hayır ben kendi işimi kuracağım. Benim, e, bir, e, diyelim ki patoloji teknikerliği ya da diş protez teknikerliği, optisyenlik programımız, odyometri, onlar kendi işlerini kurarlar. Onun için bazen yanılmasınlar. Diyor ki mesela, e, Sağlık Bakanlığı kadro ilanına çıktı. E, ben aslında önce istiyordum ama tercih etmedim. Çünkü bir bilgi eksikliği var orada tırnak içinde. Bu programların büyük bir kısmı özel sektördür. Kendinin iş kurmasını önceleyen alanlardır. Onun için o zaman bu, bu da bir tercihte düşün. Bir kendi yeteneklerim neler, hayallerim, beklentilerim. Ben nasıl bir insanım, hareketli bir insanım ve hareket etmek istiyorum. Ya da ben kendi işimi kuracağım ya da kamu görevlisi olacağım. Bunlara da bakmak zorundalar. Yani o yayınlanan ilandaki teknikerlik alanı gerçek ihtiyaç değil.
Tabii. Bir de dönemsel olarak değişen de bir şeyden bahsediyoruz, değil mi?
Onun için tercih olmalı. Evet, evet.
Yani dönemsel olarak değişir ama benim söylediklerinizden anladığım zaten çok geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Sağlıkçı olmanın ötesinde çok ciddi bir branşlaşmadan.
Evet.
Bir de şöyle hissettim sizi dinlerken. Hani ben bir hasta olarak gidiyorum, bir hekimin karşısına oturuyorum ama aslında o hizmeti dev bir kadrodan alıyorum, değil mi?
Evet, evet.
Böyle karşılıklı komple.
Yani bu hizmetler bir ekip hizmeti, hekimi var, hemşiresi var.
Evet.
O alanda eğer sizin kulak, burun, boğazla ilgili bir şikayetiniz olmuşsa orada odyometri teknikeri var.
Tabii.
Olmazsa olmaz. Dolayısıyla tercih, kesinlikle tercih ama sağlık değil tercih. Altındaki programların hepsini tercih ederek gelmesi.
Evet. Daha net, daha açık bir tercih.
Bu noktada bir şey, yani sağlık hizmetlerine girince bir tanı tedavi boyutu, bir de meslek hastalıkları boyutu var. Meslek hastalıkları çığ gibi artıyor ve o da onun da adı tekniker, iş sağlığı güvenliği. Tamamen meslek hastalıklarını önlemeyi öğrenir. Risk değerlendirmesi yapar, eğitimlerini yapar, kurumsal organizasyonlarını yapar. İş sağlığı güvenliği ve afet dünyasındayız. Çığ gibi büyüyor afetler, depremler, pandemiler vesaire. Acil durum afet yönetimi teknikeri olmak istiyorum. Ya ben böyle deprem olmadan bunları değerlendirmek istiyorum.
Evet.
Ölümler olmasın diye önlemler almak istiyorum. O zaman ne yapacak? Acil durum afet yönetimi ve bir başka bir şey, çocuk gelişimi.
Evet, evet.
Ya ben, hayır ben böyle bir çocuğun zihinsel kapasitesini geliştirmek için e, böyle bir iş istiyorum. O zaman da çocuk gelişim teknikerliği. O nedenle lütfen sağlık hizmetleri puan, puan yıllar önce puanla bakılırdı. Öğrenci puanını alırdı.
Buraya yetiyor.
Puanına göre bölüm. Ama şimdi o kadar güzel değişiyor ki.
Evet. Ne güzel bunları duymak sizden.
Evet, yüzde altmış. Ben de o hocam puanıma bakmamıştım.
Evet.
Ben önce kişiliğime, beklentilerime uygun yeri seçtim. Ondan sonra puanım geldi, üniversiteleri inceledim.
Harika. Evet.
Ve hani böyle öğrencilerimizin e, nasıl oluyor? Yani onlar daha başarılılar, tercihle geldiler. Örneğin online eğitim, yüzde doksan beş devam hızı derslere.
Hı hı.
Bu çok önemli. En düşük notları yetmiş.
Hı hı.
Çünkü orayı tercih etti. Çok iyi olmak istiyor ve onun için de bir tercih.
Etti ve ona göre geldi. Harika. Peki hocam, e, biraz böyle işin çalışma alanlarından da bahsettik ama e, hep şöyle laflar duyuyoruz. İşte Türkiye gelecekte sağlık hizmetleri alanında bir cazibe merkezi olma yolundadır gibi e, şeyleri hep duyduk. E, Pandemi hayatımıza girdiğinden beri bütün sağlık çalışanları birer kahraman gözümüzde. Yani onlar çok ciddi bir süreçten geçtiler, hepimizden fazla zorlandılar ve en çok ihtiyaç duyduğumuz insanlar oldular. Bütün bu süreci değerlendirirsek Türkiye'de ve belki de dünyada Bir sağlık alanında eğitim almış insanlar için kariyer hayatını nasıl görüyorsunuz?
Evet. Şimdi, eee, iki, eee, şey var, iki boyutu söylediğin şey o kadar önemli ki sor. Birincisi kariyer planı. Yani ortalama ömür çok uzadı. Artık eskiden olduğu gibi elli yıl, altmış yıl değil, doksan yıl ve bazı beyin hastalıklarını önlemek için sürekli okumak zorundayız. Da önceki yıllarda bir meslekti diyelim ama artık iki üç. Dolayısıyla kariyer diye şöyle oluyor, daha çok öğrencilerimiz bizi seçerken dikey geçiş. Bu çok kıymetli çünkü neredeyse bütün programlardan hemşireliğe dikey geçiş yapılır. Bazı programlardan beslenmeye ba-, dolayısıyla da kariyer tercihlerinde eğer hemşire olmak ya da ne bileyim, e, fizyoterapist olmak istiyorum ben, o zaman önce iki yıllığına gelir, teknikerliğini alır, sonra dikey geçiş sınavıyla devam eder ve bitirir.
Böylece iki tane farklı mesleği aslında e, alıp gitmiş oluyor, opsiyonlarını arttırıyor.
İki farklı mesleği olur. Evet, evet. Yani sağlık hizmetleri düşük puan alanların, e, şansla geldiği bir okul değil.
Evet ve çok ciddi de bir mesleki alan sağlıyor.
Heh, evet. Bir meslek, bir meslek sahibi oluyor ve sağlık hizmeti ekibinin vazgeçilmez üyesi. Dediğin o kadar önemli ki iki yıl daha okuyor. Bizim öğrencilerimizin büyük bir kısmı kendi fakültemiz. Çünkü işte Bilgi Üniversitesi hemşireliğe gitmek isterler, fizyoterapiye, çocuk. Çünkü bizim programlarımız o kadar uyumlu ki iki yıl okur, geçer, dört yılda, yine dört yılda iki meslek sahibi olur.
İki meslek sahibi olur.
Bir başka boyutu var ve dünya, dünya nereye gidiyor? Neden cazibe merkezi Türkiye? Evet, bir tanesi cazibe merkezi olmasında iyi eğitimler, ne bileyim altyapısı ama başka bir açıdan cazibe merkezi. Şimdi sağlık, sağlık hizmeti sunmak gerçekten farklı yetileri gerektiriyor. İşte yardım etme duygusu, e, ne bileyim, e, farklı bakış açısı ve şu oluyor gelişmiş dünyada. Gençler artık acıyla, ızdırapla değil de daha dijital işler, daha, e, efendim farklı mesleklere yöneliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye genç nüfusu çok olan bir ülke ve de sağlık hala çok öncelikli tercih alanı. Böyle olduğu için de insan gücünün tam da başka dünyaya akacağı bir ülke. Biliyoruz değil mi? Mesela Almanya'yla, e, Almanya'yla protokolümüz var.
Tabii.
E, burada temel bir şey var ama yani Bilgi Üniversitesi'nin bir öğretim üyesi olarak tabii her zaman her yerde de söylüyorum, kalite süreçleri, standart eğitim çok önemli. Örneğin benim mezunum, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu mezunu bir öğrencinin müfredatı her dönem gözden geçiriliyor. Şimdi bu ne demek? Almanya'da da, Avustralya'da da, çünkü sağlık ihtiyaçları odaklı yetiştiriyoruz. Tek koşul ne oluyor? Dil.
Almanca örneğin işte B düzeyinde dil. Bitirdiği anda bir cazibe işte Türkiye, gençler, e, bir tür, e, sağlık, çünkü ortalama ömür çok uzadı, sağlık personeline çok ihtiyaç var dünyada ve nerede yetişiyor ve iyi yetişiyor diye bakıyor dünya.
Bu iyi yetişme kısmında dijitalleşmenin de çok etkilerini görüyoruz.
Çok, çok.
Ee, bunu eğitime nasıl entegre ediyorsunuz o dijitalleşme süreçleri?
Evet.
Bir tehdit gibi de görülüyor bazen sağlık alanları için ama siz bu nitelikli mezun yetiştirme kısmında dijitalleşmede muhakkak ki var.
Evet, evet.
Neler yapılıyor o alanda?
Mesela çok basit, yani pandemi ol, yani gerçekleşmemişti henüz. Yani on altı Mart öncesini birazcık, e, konuşmak istiyorum. Şimdi, e, meslek okulu olmak dünyayı ve gelişmeleri sürekli takip etmeyi gerektiriyor. Sektörü çok yakınında tutmayı gerektiriyor ve bizim danışma kurullarımız var. Ve de e, diyelim ki mesela bu dönem bitti değil mi? Finaller bitti yirmi beş Ocak'ta. Biz pazartesi günü müfredata başladık. Çünkü pa-, yirmi iki Şubat'ta dersler başlıyor. Bütün hocalarım şu anda an-, herkesin dersi belli. Dersinin içine giriyor yeniden. Peki hafta hafta ne değişti? Hangi konuyu çıkarayım, hangi konuyu ekleyeyim?
Teknolojide ne değişti?
Evet, mesela Mart'tan önce diş protez teknikerliği zaten dijitale başlamıştık biz. Ee, çok iyi bir kadromuz var zaten, e, biliyorsunuz ve dijital teknolojiyle diş protez üretimine başlamıştık.
Hı hı.
Türkiye'de çok sayısı KETGEM'imiz kurulmuştu ve artık dijital üretimle, şimdi burada bir şey var yani nasıl çekim merkezi oluyor? Ee, burada çok iyi yetişince öğrenci, Almanya'da hekim, diş doktoru olduğunuzu düşünün. Artık ağ çok kolay.
Evet.
Cihazlar artık çok hızlı gelişiyor. Ağzının içine koyduğu bir cihazla çene yapısı her şey çıkıyor.
Evet.
Aynı anda teknikere iletiyor. Eğer onun altyapısı varsa hemen üretimini yapıp gönderiyor.
Aslında bulunduğu yerden de değil mi bu teknolojiyle?
<laughs> Evet, bulundu. Hani cazibe merkezi deyince sadece hastaların geldiği, tedavi olduğu bir yer ötesinde sağlık personeli, iyi sağlık personeli yetişip dünyanın ihtiyacını giderecek bir merkez aslında. Ve de tabii o dijitalleşmeyle birlikte her yere hizmet edecekler. Türkiye'de bir laboratuvar olabilir ama artık dünyanın sınırları yok yani.
Buradan, evet. Bu dijitalleşmenin evet çok olumlu, aslında hiç korkmalarına gerek yok, çok olumlu bir katkısı var.
Bunu gördük. <laughs> Covid'le gördük.
Onlar kendini iyi yetiştirirse bütün dünyaya hizmet edebilecek.
Mesela şunu yaptık. E, diş protez hocalarıma tekrar teşekkür ediyorum.
E, Covid döneminde otuz iki diş döküldü her öğrenci için laboratuvarımızda.
Hı hı.
Paketler yapıldı, evlere gitti bunlar. Hoca laboratuvarda, laboratuvarda çalışırken öğrencinin malzemesi önüne gitti ve orada yapmaya başladı.
Ve ince, evet. Çok harika, evet. Evet.
Optisyenlik böyle, ameliyathane böyle. E, ve ne oldu aslında? Bazen şimdi grup grup yapıyoruz biliyorsunuz, eğitimin kalitesini değerlendiriyoruz.
Evet.
Geçen yıl güzle bu sene güzde ne değişti? Çok ilginç bir, e, durum bu. Öğrencilerin başarıları yükseldi.
Evet.
İnanılır gibi değil çünkü, e, hocası da aslında sürekli işte bu V A S kalite süreçleri içerisinde sürekli günü takip ediyor ve ona aynı anda yeni bilgiyi online aktarıyor, ödevini veriyor. Derse kadar öğrenci hazırlanıyor ve son derece dolu dolu dersler geçirdik diyebilirim.
Evet. O nitelikten de hiçbir şey kaybetmiyor.
Hiçbir şey, evet.
Evet, harika. Hocam valla o kadar güzel anlatıyorsunuz ki hani böyle e, ben buradan şunu da söylemek isterim sevgili aday arkadaşlarıma. E, Zeynep hocamız e, hep okulda ve böyle bütün aday arkadaşlarla özellikle birebir çok ilgileniyor. Konuşmanın başında da belirttiği gibi hangi bölüm konusunda sorularınız varsa e, her zaman ulaşabilirsiniz. E, hem bizler aracılığımızla hem doğrudan kendinize WhatsApp numaralarımızı ve mail adreslerimizi biliyorsunuz. Özellikle tercih günlerinde e, bütün adaylarla tek tek anlattığını biliyorum.
Belki şunu söyleyelim mi, e, aday arkadaşlarımıza? E, sağlık personeli, bu saydığım hani çok fazla meslek var ya, bazıları var ki online'la sadece mümkün değil. Bizim okulumuzda dört beş Ekim'de yüz yüze beşli gruplar, bütün bulaşı önleyecek şekilde sistemlerimizi kurduk ve öğrencilerimiz pandemi çok şiddetlenene kadar, örneğin anestezi her gün altı öğrenci geldi hocasıyla laboratuvar.
Hı hı. Hı hı. Devam ediyorlar. Evet.
Şu anda da, şu anda da yedi programımız, evet online'ımız çok iyiydi ama yetmez.
Hı hı.
Sağlık personeli olacak. Şu anda okulumuzda yüz yüze derslerimiz var. Bütün hocalarımız okulda öğrenci gruplarıyla dersteler. Ee, ben ya da tercih gününü beklemesinler. Bazen çok yoruluyor ya kafalar. Açsınlar, baksınlar. Aa, bu diş protez demişti, anestezi, orada hocanın adı var. Bir e-mail yazabilir.
Tabii.
Hocam ben böyle bir şeyim var. Sorular biliyorsunuz üniversitemizde, e, iletişim çok güçlü o anlamda.
Evet, evet.
O nedenle tercih etmeleri için her şeyi, evet, evet.
Onlara ulaşır. Evet, bilinçli tercihler için evet bu gerekli. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Ee, evet, stüdyo konuğumuz Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Zeynep Şimşek'ti. Kendisine bu kıymetli bilgiler ve kıymetli önerileri için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.